Hazreti Zekeriya'dan bahseder bize Kur'an-ı Hakim. İz nâdâ rabbehu nidâen khafiyya. Kâle Rabbi inni vehenel azmu minni veşta'aler ra'su şeyba. Ya Rabbi diyor, yok, arkada davayı bırakacak insanlar, evladım yok Allah'ım, saçım başım ağardı, artık bembeyaz oldum, kemiklerim zayıfladı ya Rabbi, arkamdakilerden de korkuyorum, onlar benim davama ihanet ederler. Bana bir nesil versen Allah'ım, bana bir evlat versen davama sahip çıksa. Ve inni khiftul mevaliye min verai ve kânet imraeti akir. Akrabalarımdan korkuyorum. Onlar İslam'a ihanet edecekler Allah'ım. Fakat eşim kısır, yaşım 100, bundan sonra evladım olmaz. Ama biliyorum ki sen her şeye kadir olan, yokluktan varlığı çıkaran kainatın sahibi. Kendi adıma değil, benden sonra davaya, İslam'a sahip çıkacak evlat istiyorum Allah'ım. Ya Zekeriya, inna nubeşşiruke bi gulamin ismuhu Yahya. Allah Azze ve Celle hanım kısır olsa, yaşın 100 olsa da müjdeler olsun Zekeriya, Allah sana Yahya'yı müjdeliyor. Açılacak yollar. Eğer sen şahsın adına değil, Allah ve Resul davası adına meydanlarda mücadele yapabiliyorsan, ölene kadar devam edebiliyorsan, maddi anlamda bütün esbabın ortadan kalktığı bir an, yüze gelen Zekeriya aleyhisselam, kısır bir kadın, fakat bütün bunlara rağmen denizi yaran, ateşin içinde İbrahim'i yakmayan Allah Azze ve Celle, Hazreti Zekeriya'nın davasına varis olacak Yahya'yı ona ihsan eder. Bütün peygamberler, bütün hayatlar, siz yeryüzünde mücadele ederseniz, siz ömrünüzü ilahi kelimetullah davasına adarsanız, Allah Azze ve Celle size de zafer hükmünü verecektir. Sizin yolunuz da açılacaktır.